İyi günler. yirmi üç Mart iki bin yirmi beş Romanya Eğitim, Kültür ve Sosyal Yardımlaşma Derneği iftar yemeği için Imperial Restorant'tayız.
Değerli misafirlerimiz, Müftü Bey, değerli müftümüz, değerli kurum başkanlarımız ve temsilcileri. Hoş geldiniz iftar yemeğimize. Burada yeni kurulmuş olan Kültür ve Dayanışma Derneği adı altında iftar, iftarımız oldu. Daha resmi olarak açıklaması yapmadı. Burada bir aile biz hepimiz. Küçük çapta bir iftar yemeğinde hem tanışma hem de tanıtma anlamında değerli misafirlerimiz için böyle bir iftar düzenledik. Ee, Sayın Büyükelçim, buyurun siz.
Evet, e, bir kez daha ben e, hayırlı Ramazanlar diyorum. E, Kutbettin Bey, size de hoş geldiniz çalışma arkadaşlarınızla. E, Bine ați venit, e, mulțumim pentru prezență. E, hayırlı uğurlu olsun. E, Kültür ve Dayanışma e, Derneği e, Ramazan'da e, bir dayanışma zamanıdır. E, o yüzden zamanlama açısından da güzel bir e, denk gelme olmuş. E, başarılar diliyoruz. İnşallah güzel e, faaliyetlere imza atarsınız hep birlikte e, çalışma arkadaşlarınızla. Biz de büyükelçilik olarak tabii büyük e, bir şevkle sizlerle beraber çalışmaya, ilgili kurum ve kuruluşlarımızla e, bir sinerji yaratmaya her zaman hazırız. E, bu akşam da birazdan Allah'ın izniyle e, milli takımımız Macaristan'la e, karşılaşacak.
Evet.
İnşallah e, În această seară avem un fut, meci de futbol cu uh, Ungaria. Buyurun. Mult succes! Ee, İnşallah onları da yenersek A Ligi'ne hep beraber çıkacağız. Tek bir kez daha başarılar diyorum. Size de hoş geldiniz diyorum. Hayırlı Ramazanlar olsun.
Întotdeauna poporul turc e în sufletul nostru. Kıymetli misafirler, Sayın Büyükelçi, öncelikle Necati Bey'e çok teşekkür ederim. Sizlerle aynı sofrada buluşturduğu için. Buradaki kurum başkanlıklarımızın faaliyetlerini gördükçe de çok da gururlandım. Sayın Büyükelçimizin çok güzel bir ekibi var. İnşallah bunları biz buralara geldikçe fark edebiliyoruz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Şimdiden Ramazan bayramınızı tebrik ediyorum. Necati Bey'lere de teşekkürler. İnşallah hayırlı hizmetler ederim.
Misafirler, Türkiye'den e, buraya kadar gelip de e, bizim bu Ramazan maneviyat e, e, havasına katkınız olduğu için e, bir e, kardeşiniz olarak istiyorum. E, Sayın Büyükelçi'nin bildirdiği gibi bizler burada e, elçilik, diğer sivil toplum kuruluşlarıyla birlikte e, Ramazanımızı en iyi bir şekilde geçirmek, e, geçirme peşindeyiz. Ramazanımızın e, bu mübarek e, ayının sonlarına doğru yaklaşıyoruz. E, önümüzde bir e, bugün zaten bayram takip edeceğiz. Önümüzdeki hafta bugün inşallah bayramı idrak edeceğiz. E, Cenab-ı Allah'tan temennimiz e, bu e, Ramazan'da elde ettiğimiz maneviyatı inşallah e, iyi bir şekilde elde edip ve e, bizlere e, cennetin, yani Cenab-ı Allah'ın Reyyan kapısından e, girme nasip eder. Cennetine e, girme nasip eder Cenab-ı Allah hepimize. Tabii e, biz müftülük olarak e, dediğim gibi e, elçiliğimiz başta olmak üzere diğer sivil toplum kuruluşları, Marifimiz, Yunus Emre'miz, TİKA'mız, e, TİAD'ımız, yani sayamadığım pek çok derneklerle birlikte işbirliği yapıyoruz. Yani Ankara'dan gelen özellikle e, misafirimize, değerli büyüğümüze e, bunu aktarmak istiyoruz. Burada e, Müslümanlar deyince özellikle Türkler deyince birlik ve beraberlik içerisinde faaliyetlerini yerine getiriyorlar. Ee, ve bu dayanışma, Ramazan dayanışması Ramazan'da daha çok hissediliyor. Bu konuda ben e, Sayın Büyükelçime ve ekibime çok teşekkür ediyorum. Bizleri özellikle e, Romanya'da yaşayan soydaşları e, yalnız bırakmadıkları için ben hatta şunu e, bahsetmek istiyorum. Bu sene ilk defa TİKA e, muhteşem bir Ramazan kumanya kampanyası başlattı. altı bin e, yakın e, Ramazan kumanyası e, paketleri dağıttık. E, bütün Romanya sayılır. Geçen hafta e, Cluj'daydık. Önümüzdeki hafta inşallah Yaş'a gideceğiz. E, sözü de fazla uzatmadan zaman vakti geldi. Ben e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'me bizlere verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Hoş geldiniz tekrar.